Değerli izleyicilerimiz, AKBÜK Vizyon Emlak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için 106 dairelik güvenlik ve olimpik havuzu bulunan çok ferah bir siteye geldik. Sizlere tanıtacak olduğumuz dairemiz havuz, doğa ve kısmen deniz manzaralıdır. 2+1 dairemizin çelik kapısından girdiğimizde bizi aynalı, şık bir portmantoluğun içinde bulunduğu geniş bir hol karşılıyor. Sol tarafta görmüş olduğunuz ahşap kapı refah kullanım alanına sahip banyomuza çıkmaktadır. Çamaşır makinesinin 40 santim üstüne dizayn edilmiş dolabımız karışık termosifon görüntüsünü ortadan kaldırmıştır. Bunun yanında gömme rezervuara sahip klozet kullanım alanına genişlik katmıştır. Salona açılan balkonumuza 6 kişilik yemek masası koyulabilir. Bunun yanında balkonumuzun deniz, havuz ve çam ormanı manzarası bulunmaktadır. Dilerseniz dairemizi cazip kılan geniş ve ferah salonumuza geçelim. Zemini laminant parke ile kaplanmış olup 32 metrekaredir. Dairemizin tavan ve taban yüksekliği 2 metre 90 santimdir. Mutfak dolaplarımız ankastre fırın, davlumbaz ve bulaşık makinesi ile uyumlu olacak şekilde şık dizayn edilmiştir. Sitemiz çocuklarınız ve evcil hayvanlarınızla keyifli vakitler geçirebileceğiniz geniş bir peyzaj alanına sahiptir. Değerli izleyicilerimiz, bizlere ayırmış olduğunuz vakit için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayınız. Farklı tanıtım videolarında görüşmek üzere, esen kalınız.